Son dakika. Şarkıcı Gülşen Bakırköy Kapalı Kadın Cezaevinden çıktı. Şarkıcı Gülşen Çolakoğlu'nun avukatı Emek Emre, Ağustos ayında Yargıtay'a gönderilmek üzere temyiz başvurusunda bulundu. yirmi altıncı tutuklamanın unsurları gerçekleşmediği ve şartların sağlanmadığı halde haksız ve hukuka aykırı bir kararla tutuklandığı belirtildi. İstanbul yirmi yedinci Asliye Ceza Mahkemesi, en yüksek mahkeme olan temyiz başvurusunu inceledi. Mahkeme, halkı kin ve düşmanlığa tahrik suçlamasıyla tahliye edilen Gülşen Çolakoğlu'nun, dosyadaki tüm delillerin toplandığı dikkate alınarak, evden çıkmaması şartıyla adli kontrole tabi tutulmasına karar verdi. Firar zanlısının şüphesinin olmaması ve delillerin gizlenmesi, bakmakla yükümlü olduğu reşit olmayan çocuğun bulunması ve tutukluluk hükümleri dikkate alınarak cezanın infazının muhtemel şartları göz önünde bulundurularak adli kontrol önlemleri ile tutuklama başarısı sağlanabilir. Kontrol altına alındığı tespit edildi ve serbest bırakılmasına karar verildi. Karar, adli kontrol tedbirlerine uymaması halinde tutuklanacağı konusunda onu uyardı. Gülşen, kapatılan Bakırköy Kadın Hapishanesi'nden tahliye edildi. Şarkıcı Gülşen'in tahliye kararının ardından avukatı Emek Emre, İstanbul'un Çağlayan'daki Adalet Sarayı önündeki meydanda basına açıklama yaptı. Avukat Emre, tahliyeden dolayı çok mutluyuz. Geçen Perşembe gününden beri üzücü ve endişeli bir süreç yaşadık. yirmi beş Ağustos Perşembe sabahı polis memurlarının müvekkilin evine gidip, ifadeye çağrılıyorsun, bizimle gelmelisin, demesinin ardından usulsüzlükler aslında o andan itibaren başladı. yirmi beş Ağustos'ta bunun hiçbir suçlama içermediği oldukça açıktı. Bu nedenle müvekkil ifade vermeye getirildiği sırada usulsüzlükler ve kanunsuzluklar ortaya çıktı. Avukat Emre, tutuklama için söz konusu sözlerin kamu güvenliğine doğrudan tehdit oluşturmadığı için suçu işlemeye yetmediğine dair ikna edici deliller olması gerektiğini vurguladı. Şiddet bu suçu yansıtmaz. Avukat Emre, bugün çok mutluyuz. Gülşen Çolakoğlu, otuz Nisan iki bin yirmi ikide Ataşehir'de verdiği bir konserde yaptığı açıklamada, daha önce İmam Hatip'te çalıştı. Sapıklığı oradan geliyor, dedi. Halkı kin ve düşmanlığa tahrik ettiğini ve polisin İmam Hatip Lisesi öğrencileri hakkında yaptığı açıklamalara dayanarak hazırlık emri çıkardığını söyledi. Şarkıcı daha sonra yirmi beş Ağustos'ta polis tarafından tutuklandı. İstanbul Adalet Sarayı'na götürüldü. Basın Suçları Soruşturma Bürosu Savcılığı tarafından ifadesi alınan Çolakoğlu, tutuklanmak üzere yetkili mahkemeye sevk edildi. Çolakoğlu'nun tutuklanmasına İstanbul ikinci Daire Sulh Ceza Hakimliği karar verdi. Gülşen Çolakoğlu yaptığı açıklamada, suçlamayı kabul etmiyorum ve başarısı için mücadele ediyorum, dedi. En iyi arkadaşımın kışkırtıcı bir şekilde yorumlanmasını kabul etmiyorum. Şakanın herhangi bir gruba karşı nefret dolu olarak algılanması beni çok rahatsız ediyor. Suç işlemek gibi bir niyetim yok.
Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve fikirlerinizi yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın. Ekranda duran videolara da göz atabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.